Bazı edilgen cümlelerde işin kim tarafından yapıldığı önemli değildir. Biz bununla ilgilenmeyiz ve bunu cümlede by diyerek belirtmeyiz. Buna dair örnekler görmektesiniz. İlk göreceğimiz cümleler aktif cümlelerdir. Etken cümlelerdir. İlk örneğimizle başlayalım. They clean the streets every day. Geniş zamandaki bu cümlemiz etken bir cümledir. Onlar her gün caddeleri temizler veya temizlerler. Bu cümleyi edilgen yaptığımızda cümlenin nesnesi en başa geçti. The streets are cleaned every day. Geniş zamandaki cümlelerde edilgenlik bu şekilde yapılıyordu. Caddeler her gün temizlenir. Kim tarafından olduğu önemli değildir. They ile başlayan cümlelerde genellikle zaten şu kişi tarafından veya onlar tarafından diye belirtmiyoruz. People ile başlayan cümlelerde buna örnektirler. People use this footpath all the time. İnsanlar kaldırımı veya bu kaldırımı her zaman kullanırlar. Geniş zamandaydı yine. Cümleye başladık, edilgen cümlemize. This footpath is used all the time. Bu kaldırım her zaman kullanılır. You veya one ile başlayan ifadelerde de yine by diyerek belirtmiyoruz. Gerek yok. You should check the details. Detayları kontrol etmelisin. Veya one should check the details. Biri detayları kontrol etmeli. Cümlenin edilgen haline bakalım. The details should be checked. Detayların kontrol edilmesi gerekiyor. Someone veya somebody ile başlayan ifadeleri genellikle by diyerek cümle sonunda belirtmiyoruz. İşi yapanın someone veya somebody olması durumunda bunu belirtmeye pek gerek yok. Cümlemiz geçmiş zamanda, çözelim. Someone took my purse. Biri cüzdanımı aldı. Biz de bunu şu şekilde edilgen yapıya çeviriyoruz. My purse was taken. Cüzdanım alındı. Kim tarafından olduğunu belirtmek istemiyoruz veya önemli olmadığını düşünüyoruz. Edilgen yapıyı hem konuşma İngilizcesinde hem yazma İngilizcesinde veya yazılı İngilizce'de görebiliriz. Daha yaygın kullanıldığı alan yazılı İngilizcedir. Bunu da belirtelim. Özellikle de kitaplarda ve raporlarda kullanırız, görürüz. Bunun dışında şunu da belirtmekte fayda var. Sanayideki, bilimdeki ve teknolojideki etkinlikleri edilgen yapılar kullanarak ifade edebilmekteyiz. Bunun dışında resmi olan kurallar da bu yapıda belirtilir. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. Bananas are exported to Europe. Muzlar Avrupa'ya ihraç edildi.
İkinci örneğimiz The liquid is heated to boiling point. Sıvı kaynama noktasına ısıtılır demektir. Bilimsel bir gerçek ve biz de bunu neyle kullandık? Edilgen yapıyla ifade ettik. Payment can be made at any post office. Ödeme herhangi bir postanede yapılabilir. Cars left here, burada bırakılan arabalar, will be towed away, çekiciyle çekilir. Bu da resmi bir ifadedir. Kurallarla alakalı bir durum. Haberler aktarılırken edilgen yapı oldukça fazla kullanılır. Buna dair örneklerimizden ilkine bakalım. A number of political prisoners have been released. Release serbest bırakmak demektir. Burada present perfect tense'te edilgen yapıyı görmekteyiz. Çok sayıda politik mahkum serbest bırakıldı şeklinde bir cümle oluşturmuş olduk. Diğer cümlemize bakalım. Talks will be held in London next week. Londra'da gelecek hafta görüşmeler gerçekleştirilecek. Bu cümlede de gelecek zamanı kullandık ve edilgen yapıyı görmektesiniz. Will be held edilgen yapının kullanıldığı alandır. Bazı cümlelerde iki adet nesne kullanılmaktadır. Biz bunları edilgen yapıya çevirdiğimizde iki farklı cümle oluşturabiliriz. Bu iki cümlenin içinde hangisi daha yaygın kullanıma sahiptir diye soracak olursanız cevabı şu şekilde verebilirim. Eğer nesnelerin içinde bir kişiden bahsedildiyse biz bu kişiyi edilgen yapıda özne olarak kullandığımızda daha yaygın bir kullanıma girmiş oluruz. Somebody gave the police the information. Bu cümlenin içinde iki adet nesne var. Birincisi the police, polisler demektir. İkincisi ise the information, bilgi anlamındadır. Biri polise bilgi verdi. Bu cümle geçmiş zamandadır. Şimdi biz bu cümleyi iki farklı yapıda ifade edebilmekteyiz. İlk örneğimize bakalım. The police were given the information. Polislere bilgi verildi. İkinci örneğimiz The information was given to the police. Bilgi polislere verildi. İki ifadenin içinde yaygın olarak kullanılan hangisidir? Elbette ki şahısların başa geldi. Yani polisler diye başlayan cümledir yaygın kullanılan. İngilizce'de infinitive dediğimiz arkadan gelen fiile to ekleten ve gerund dediğimiz arkadan gelen fiilin sonuna ing ekleten fiiller vardır. Bunlar daha sonra detaylı olarak kullanacağımız ve işleyeceğimiz konular. Fakat bunların edilgen yapısına kısaca değinmek istiyorum. I want to be told. Bakın burada want arkadan gelen fiile to ekleten bir fiil olduğu için to'dan sonra fiili yalın halde gösterdik. Be burada ilk fiilimiz olsun.
Edilgen yapıda ne yapıyorduk? Be'den sonra fiilin past participle dediğimiz halini kullanıyorduk. Burada tell, told olarak kullanıldı. Peki cümlenin Türkçesi ne oldu? I want to be told the truth. Ben gerçeğin söylenilmesini istiyorum. Söylenilmek derken to be told kullandık. Want gibi çok sayıda fiil var. Bunları daha sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bunlar da hep arkaya to getirten fiiller olarak karşımıza çıkacak. I don't like. Like fiilinden sonra ing ekleyebiliyoruz. Be bu defa being olarak kullanıldı. Ignore ihmal etmek demektir. Cümlenin Türkçesi şudur. İhmal edilmeyi sevmiyorum. İhmal edilmek anlamını being ignored kullanarak verdik. Remember yine gerund yani ing getirten bir fiildir. I remember being taken to the cinema. Sinemaya götürüldüğümü, alındığımı hatırlıyorum. Son cümlemiz they want to be elected. Elect seçmek demektir. Want olduğu için to kullandık. Devamında be yalın halde geçti. They want to be elected seçilmek istiyorlar anlamına gelir. Onlar seçilmek istiyorlar. Seçilmek anlamını veren yer to be elected bölümüdür. Doğmaktan veya dünyaya gelmekten bahsederken hep edilgen yapıyı kullanmak zorundayız. Örneklerimizden ilkine bakalım. I was born in Sakarya. Sakarya'da doğdum demektir. Where were you born? Bu da aynı cümlenin soru halidir. Nerede doğdun? Yine dikkat ederseniz edilgen yapıda kullandık. Geniş zamanda da kullanılabilir. Şöyle bir cümle için kullanacaksanız geniş zaman daha doğrudur. How many babies are born every day? Her gün kaç bebek doğar, dünyaya gelir? Geniş zaman kullandığımız için biz are kullandık. Devamında da born var. Bunu da bu şekilde işaretliyoruz. Daha önce get ile yapılan pasiflere yani edilgen cümlelere değinmiştik. Küçük bir detayı atladığımız için bu videoda o detayı da verelim istiyorum. Get genellikle konuşma İngilizcesinde yani resmi olmayan İngilizce'de kullanılır. Fakat be tüm durumlarda kullanılabilir. Hem konuşma İngilizcesinde hem de yazma İngilizcesinde kullanabiliriz. Get ile yapılan bazı kalıplaşmış ifadeler vardı. Bunların hepsi edilgen yapı aslında. Get married, evlenmek. Get divorced, boşanmak. Get dressed, giyinmek. Get lost, kaybolmak. Get changed, üstünü değiştirmek, kıyafetini değiştirmek anlamında. Bunlar da get ile yapılan edilgenliklere örneklerdi. Bunları da bir hatırlamış olalım.